Cumhuriyet'in kuruluşunun 100. yılı kutlamaları çerçevesinde yüzyılın enerjisini taşıyan zonguldak tarih ve kültürel zenginliklerini İstanbul'da sergilemeye hazırlanıyor. Türkiye'nin kömür başkenti ve Cumhuriyet'in ilk vilayeti Zonguldak, İstanbul'da düzenlenecek 3. Zonguldak günleriyle hemşehrilerini bir araya getirmeyi hedefliyor. Zonguldak Valiliği ve Zonguldak Belediyesi'nin öncülüğünde Zonguldak ilçelerinin katkılarıyla ve Zonguldak Dernekleri Federasyonu ile Zonguldak Ticaret ve Sanayi Odası'nın işbirliğiyle gerçekleşecek olan bu büyük buluşma 9-12 Kasım 2023 tarihleri arasında İstanbul Atatürk Havalimanı'nda düzenlenecek. Yüzyılın enerjisiyle birlikte yakalım ateşi mottosuyla düzenlenen etkinlik, Zongudan enerjisini ve dinamizmini İstanbul'a taşıma hedefliyor. Dört günlük etkinlikte Zonguldak kendini has kültürel dokusunu, maden şehrinin zengin tarihini ve birikimini, yöresel lezzetlerini ve el sanatlarını İstanbul'daki gurbetçilere ve tüm Türkiye'ye tanıtma fırsatı olacak. Etkinliğe Zonguldaklar başta olmak üzere tüm İstanbullular ve farklı illerden katılımcılar davet edilecek.